Bugün bir video paylaştım. Geçmişte şiddetimle alakalı falan, sonra değişimimle alakalı. Yani trend bir müzikti. Ben de ona ekledim. Paylaştım aslında. Öylesine paylaştım. Fikrimi de yazdım. Belki birine bir destek olurum diye, yani başarmaları açısından. Güzel yorumlar çok gelmiş. Allah razı olsun. Çok mutlu oldum. İyi ki varsınız demeden yorumlarda. Ama birkaç kişi ki bu zaten olmazsa bir anormallik vardır demektir. Gerçekten benim paylaştığım konuyla hiçbir alakası olmayan, sadece şey gibi diyor ya, bahane aramak için bakarsın, izlersin. Aynı o durum. Yani ben videomda bir kadın şiddete boyun eğmemeli, haksızlığa boyun eğmemeli, o yüzden kendini geliştirmeli, değişebilir. Yani oturup ölümü bekleme, kendine bir şey yapmak yerine kendini bir iyi manada değiştirebilir diye o manada bir şey paylaştım. Hiç onu görmeyip, çünkü onu görmek istemiyorlar. Ancak benim o zaman kapalıydın, şimdi açıksın, bu mu cehennem bilmiyorum ne olacak. Yani gören de öbür dünyaya gidip de orada yüksek lisans yapıp da buraya dönenler. Bir söz aklıma geldi. Diyor ki en çok ahlaktan bahsedenler en çok ahlaksızlık yapanlardır. En çok diyor, şimdi yanlış bir şey cümleyi kurmayayım. İnsanları en çok eleştirenler kendileri fazla hata yapanlardır. Zaten bu araştırılmış, bilimsel de vardı. İnsanları fazla eleştirenler aslında kendileri daha fazla hata yaptıkları için, yani perde gibi örtmek için başkalarının üzerinden yapıyorlar ki yani onlara dikkat gelmesin. Yani öbürlere yönlendirsinler. Bunu bildiğim günden beri gerçekten çok böyle çok fazla takılmıyorum. Ama bazen söylemen lazım gerçekten. Ya aslında bu videoyu da paylaşmayacaktım. Bundan öncekini de paylaşmayacaktım. Çünkü ben böyle şeylere çok böyle yorum mesela okurum. Bakıyorum ki hiçbir mantıksız yazmış. Bahane, sadece bahane için izliyor. Yani bildiğiniz videonun hiçbir içeriğinde nedir, ne mesaj verilmiş hiç bakmıyor. Sadece bakayım nerede yanlışı var, ne bahane yazabilirim. Onun için izlenmiş ve yorum yapılmış. Ben o yorumları izlediğimde böyle bakarım, gülümserim, geçerim. Ama bu durumda olan insanlar iyi yolda bir şeyler yapmaya çalışıp da böyle bir söz tacizine, böyle hakarete, ezilmeye, bir başarıya ulaşmak istediğinde onu böyle geri çekilmeye yani mecbur bırakılan insanlar var. O yüzden bu videoyu paylaşıyorum. Kimin cehenneme gidip gitmeyeceğini onu Allah bilir. Yıllar önce bir kitapta okumuştum. Bu söz çok hoşuma gitmişti. Çok beni etkilemişti. İmam Ali aleyhisselam kitapta yazılmış, söylemiş ki eğer herkes kendi hatalarını düşünmek için başını öne eğse başını kaldırmaya zamanı olmaz. Çünkü herkesin o kadar hatası, günahı var ki yani kendi hatalarımızı düşünmeye çalışsak zaten diğerleriyle ilgilenemeyiz. Yani o kadar. Ama biz kendi yanlışlarımıza değil diğerlerine bakıyoruz. İşte bu çok acınacaklı bir şey. Benim bir zamanlar kapalı olup sonra kendi kararımla başımı açmam, şiddete boyun eğmeyip neler yaşayarsam yaşayayım, evladım için yeniden ayağa kalkmam, üniversite okumam, tekrardan çalışmam, okumam, hala da okumam. Bu kimseyi ama kimseyi ilgilendirmez. Bu sözü de çok severim. Sinek bir şey değil ama mide bulandırır. Sebepsiz yere kötü yorum yapanlara, kötü sözler diyenlere, tek bana değil başkalarına da sesleniyorum genel olarak. Sizin o içinizdeki o iğrenç ruhunuzu böyle dışarı çıkarmanız Benim gibilere etki etmez. Çünkü ben kendimi iyi bilirim. Sadece bir süreliğine mide bulandırıyor. Siz benim neler çektiğimi bilmeden beni yargılayamazsınız. Sadece kıskançlıktan çatlayabilirsiniz. Ve bu da sizi hasta edecek. Evet. Ha bir de şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Birilerini yargılarken, hayatını bilmeden yargılarken bir şeye çok dikkat edin. İnsan yaşattığını yaşamadan ölmezmiş. Kime ne yaşattıysanız haksız yere yaşamanız dileğiyle. Seviyorum sizi.